Selahattin Baki'nin açıklamaları böyle. Şöyle satır başlarına bakarsak yapılan açıklamaları hayretler içerisinde izliyoruz. Futbolun kaidesi gereği herkes kazanmak için sahaya çıkıyor. Bunlar hakemleri ve TFF'yi etki altına alma çabaları ve Fenerbahçe o hafta oynayacağı rakibin oyuncularına teklif yapmaz şeklinde özetlenebilecek bir açıklama Murat Özbostan. Nereye dikkat çekmek lazım burada?
Yani Salih Uçan'ı mı kastediyor acaba? Pardon, Beşiktaş mı teklif yapmaz manasında. Tam orasını ben isim falan vermedi.
İsim vermedi, yok.
İsim vermedi. Şimdi bir kere Salih Uçan meselesine bir bakmak lazım. Yani uzun zamandır Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un ve Galatasaray'ın transfer etmek istediği bir oyuncu.
Gündeminde.
Yani şu maçı bir kenara bırakırsak habersel olarak ifade etmemiz gerekirse de Beşiktaş'a daha sıcak, Beşiktaş'ın teklifine daha olumlu şu anda yaklaşıyor. Yani bu maç, bu maçla alakası yok.
Şampiyonlar Ligi motivasyonuyla.
Ha, bakılırsa Dorukhan da Fenerbahçe'de Dorukhan'a teklif götürmüş. Yani şimdi olayın bu tarafına da bakabiliriz. Aytaç da bildiğin gibi Kasımpaşa'dan Galatasaray'a transfer olacak büyük ihtimalle. Yani bu transfer sezonu yakında başlayacak. Şimdi yani programın başında ifade etti Beşiktaş yani bu açıklamaları tabii yapıyor, arka arkaya yapıyor. Başkanı, yöneticisi, hocası. Yani bu bir demek ki böyle bir karar almışlar. Ha, bunlar doğrudur, yanlıştır. Bana göre bazıları doğru olabilir, bazılarında ise yanlış. Yani durup dururken hem rakipleri motive etmek açısından hem aşırı derecede oyunculara stres yüklemek açısından yanlış açıklamalar da yapıyorlar. Bunları Fenerbahçe de yaptı. Yani bugün Fenerbahçe şurada geride kalan haftalara baktığımız zaman yani çıkıp maçtan sonra işte VAR'daki çalışana karşı, hakemlere karşı, federasyon, aynı şekilde Merkez Hakem Kurulu, yani birçok kurullara karşı ve bazı hakemlere karşı Fenerbahçe'de açıklama yaptı. Keşke hiç kimse yapmasa, hiçbir yöneticiler yapmasa, hocalar saha içindeki maçı yorumlasalar, saha dışına çıkmasalar, futbolcular bile saha içinden çıkıp saha dışındaki faktörlere şey yapmasalar. Ama bu futbolun ne yazık ki içinde bulunduğumuz gündeminde bunlar var. Bu sezon daha çok var. Yani geçmiş sezonlarda bu kadar çoktu ama bu sezon daha çok var ve bu sezon daha çok sosyal medya üzerinden bir sahada mücadele var, bir de sosyal medya mücadelesi var, bir de demeç mücadelesi var. Yani herkes şöyle düşünüyor, biz çıkıp bir şey aman onlar söylemeden biz söyleyelim. Hadi önce biz söyleyelim. Arkasından diğer kulüp ya da yöneticisi ya da başkanı ona yanıt veriyor. Yani orada bir mücadele devam ediyor ve bu mücadele de devam ederken sosyal medyada taraftarlar bu kişilerin söyledikleri yorumlar üzerinden onlar da bir mücadeleye başlıyorlar. Yani iş futbolu sadece artık sahada oynanan 11'e 11 bir şeyden çıktı.
Kulübelerden çıktı, teknik adamlardan çıktı. Sosyal medya şeyine döndü. Mücadelesine de döndü. Yani orada trend topik olmak, işte bizim düşüncemizin verdiğimiz mesaj daha fazla. Bak federasyon bunu okudu, işte Merkez Hakem Kurulu bunu okudu, evet. Maçın görevli hakemi bunu okudu. Yani bu böyle, çünkü artık kulüplerin resmi hesapları da birbirleriyle resmen o topu ona atıyor, o ona atıyor, o ona bir hakaret ediyor, o arkasından öbür taraf ona bir hakaret ediyor. Keşke olmasa. Keşke Futbol Federasyonu bunlara bir dur diyebilse. Keşke cezalar adaletli olabilse. Yani bakıldığı zaman işte Fatih Hoca'ya, Fatih Terim'e ne soruyorlar? Hocam siz şu şu maçtan dolayı Rize maçıydı yanılmıyorsam bir ceza aldınız. Fenerbahçe maçında da bunlar bunlar oldu. Emre Belözoğlu, Volkan Demirel'in. O da diyor ki hukuk işlerinden sorumlu Mehmet Baykan'a sorun diyor. Ya bu da aslında onlar da ceza alması gerektiğini ifade ediyor ama bunu tam olarak söylemiyor. Yani bir adaletsiz bir ortam var. Yani hakemler açısından var, yönetimler açısından, verilen kararlar açısından var. Bu yeni bir şey değil. Sezon başından beri var da işte bir pozisyon A, bir pozisyona B diyorlar, bir pozisyona C diyorlar. Herkes farklı yorumluyor. Yani oradaki hakemler, VAR hakemleri farklı yorumluyor. Yöneticiler işte çıkıp açıklama yapıyor. Beşiktaş herkes bize karşı diyor. Fenerbahçe savcılığa gidiyor, X kişiyle ilgili suç duyurusunda bulunuyor. Yani bu iş sahadan öte, sahadan öte bir ayrı ayrı bir konuşma, demeç, mesaj savaşı da mücadelesi de var.
İş garip bir yere doğru gidiyor aslında.
Beşiktaş da bunu yapıyor şu anda açıkçası, ne diyelim yani. Fener'de, Fenerbahçe'de yapıyor, Galatasaray'da yapıyor, hepsi yapıyor. Yani yapmayan kulüp mü var?
Peki. Bu açıklamaları siz nasıl yorumlarsınız Mehmet Ayan?
Ben Ali Koç konusunda, Ali Koç'un vizyonunu anlayamamış konusunda kendime şey çıkartıyorum. Ceza çıkartıyorum.
Neden?
Ali Koç'un ben vizyonunu anlayamamışım. Ben Ali Koç vizyonunun 3. sene sonunda bu ve benzeri açıklamaları Fenerbahçe'den Türkiye'ye üreteceğine inanmayanlardandım. Hakikaten ben Ali Koç vizyonunu anlayamamışım. Murat'ın dediklerinin hepsine katılıyorum yani. Şu anda konu Fenerbahçe olduğu için yani. Ben anlayamamışım Ali Koç vizyonunu. Ne diyeyim yani, adam hepsini doğru söyledi çünkü.
Başka bir şey söylemiyorum.
Yani bu şu anda Fenerbahçe üzerinden konuşuyoruz. Bütün kulüpler için bu. Tekrarlıyorum, Aziz Yıldırım'ın attığı Türkiye'ye zehirdir. Biz tekiz, herkes bize karşı. Zehirdir bu ya. Başka bir şey değildir yani. Herkes o zehirin kendisine ürettiği korunaklı kalkandan yararlanmak istiyor. Herkes kendine o zehirle beraber bir hendek çiziyor. O hendeğin içinde yer alıyor. Yer aldığı hendekle beraber o zehirin kendisinin etrafını koruduğuna inanıyor. Herkes tek, Herkes bana karşı, ben tekim. Aynı cümleler Selahattin Bey'in ifadelerinin içinde de var. En namuslu biziz, en dürüst biziz, en iyi biziz. En iyi neydi? Dalgıç sensin, en güzel filmi sen çektin. Peki anladık ha.
Peki anladık. <laughs> Peki gerçekten bu durum sizce TFF'yi ve hakemleri baskı altına almak mı yoksa herkes aslında birbirine bazı mesajlar mı gönderiyor?
Ligin en iyi oynayan takımı kim?
Beşiktaş.
Ligin lideri kim?
Beşiktaş.
Büyük olasılıkla şampiyon olacak takım kim?
Şu an Beşiktaş gibi görünüyor.
Adalet var mıymış? Çok basit.
İşte saha içi değil tabii. Bunlar hep saha dışı gündemler olduğu için yani yöneticiler düzeyinde zaten verilen mesajlar.
Hayır, saha içini düzenlemek, saha dışını düzenlemek, saha içini düzenlemek, saha içi makyajıyla yapılan mevzular bunlar. O yüzden ben ligin bu sene son derece adil oynandığına inanıyorum. Ne Galatasaray, ne Fenerbahçe, ne Beşiktaş hakemlerden şikayetinin sonrasında şampiyonluğun elde önlendiğini söyleyemez. Ligin en iyi takımı zirvede, en iyi futbol oynayan takımı zirvede büyük olasılıkla şampiyon olacak. Ben adaleti burada ararım. Ligin en iyi oynayan takımı zirvede çünkü. Ligin en kötü oynayan takımı zirvede değil yani.
4 hafta daha var. Bu açıklamalardan daha gelecek gibi görünüyor yalnız.
Ya
Yani burada artık kalmayacak gibi.
Yok yok, bu akşam bitebilir abi.
açıklama bu akşam bu birçok şey de bitebilir.
Bu akşam çok şey bitebilir eğer Fenerbahçe puan kaybederse.
Bittikten sonra bu tür açıklamalara yeni açıklamalar da dahil olabilir. Yani bu röportajdan sonra Sayın belki Ali Koç da bu akşam çıkacak. Bir şeyler söyleyecek maça dair, işte bu yaşananlara dair. Yani şimdi Fenerbahçe için de çok önemli bir dönem.
Sonuca göre de yapılacak açıklamalar değişiyor tabii bir taraftan.
Yani bunun göz önünde bulundurulması lazım. Neden? Yani şu an bakıldığında Sayın Başkan'ın göreve gelişi Haziran 2 sene önce, geride kalan 2 sezon 3, geride kalan 2 sezon bu sezonda 3.
3 bitiyor.
sezon 3 sezon bitiyor. 3 sezonda işte ilkinde dipten yukarı doğru bir çıkış. İkinci sezonda yine 6. 7. geçen sene bitirilmiş bir sezon. Avrupa kupaları yok. Çok harcanmış bir transfer bütçeleri. Bu sene ise olmaz. Biz illaki bu sene şampiyon olacağız. Bu vaat edilmiş bir şey. Yine hoca konusunda yaşanmış bir başarısızlık. İşte sportif direktörün teknik direktörlük görevine getirilmesi, çok maliyetli transferlerin yapılması, bonservisli ve eğer Fenerbahçe yine şampiyon olamazsa 3'te 0, vaat edilenlerin hiçbirinin yerine getirilmemiş olması
60 tane transfer.
ve ciddi derecede bir yandan borç azalırken kendi cebinden bir katkıda bulunmasına rağmen yine yapılan transferlerle o borcun yine fazlalaşması. Yani bir de tabii Fenerbahçe'nin bu açıdan da bakmak lazım. Yani Fenerbahçe'nin durumuna analiz ederken sadece Emre Belözoğlu'nun göreve gelip 5 maçta 4 galibiyet alması olarak yorumlayamayız. Yani bu işin ucu yönetime de gidecek.
Peki.
Şu an belki konuşulmuyor yine ama burada bir muhasebe ortaya çıkacak yani.
Peki. Akşamki maçtan sonra.